0. Evet, işte Göztepe'li taraftarlar. Evet.
Evet abi. Geceden bir Türkiye'nin başı sağ olsun.
Evet.
Acılarımız bir, ciğerimiz yanıyor. Büyük geçmiş olsun bütün Türkiye'ye.
Allah bir daha böyle afetler yaşatmasın.
Allah
Evet, işte Göztepe'li taraftarlar. Evet, işte Göztepe'li taraftarlar.
Gel sen de konuş gel. Konuş.
İşte Göztepe'liler.
Ne konuşayım?
Evet.
Türkiye yanında.
Evet.
Poz verme böyle.
İşte Göztepe'li taraftarlar.
Her zaman her yerde. En büyük Türkiye.
Evet, işte Göztepe'li taraftarlar.
Tek yürek tek
Evet. Evet, işte Göztepe'liler. Değerli futbol severler, acının gözyaşına döküldüğü asrın felaketi için oynanacak olan Göztepe Başakşehir. Tüm gelir depremzede vatandaşlarımız için. Ülke olarak başımız sağ olsun. Göztepe'li taraftarlar da bu anlamlı skorun önemli olmadığı Başakşehir Göztepe. Ve yanımızda bir Göztepe taraftarı var. Onun görüşlerini alıyoruz.
Öncelikle herkesin başı sağ olsun, tekrardan çok büyük bir felaketten çıktık. Hepimiz yardım ettik Göztepe stadında, B1 tarafında. Bütün Göztepe taraftarları olsun, herkes bir işin ucundan tuttu, çok sağ olsun. Yardım edenler çok oldu. Birkaç tane tır gönderdik, sayısı sayılmayacak kadar. Şimdi yardım maçı düzenlediler bir tane. Onun için maça yardım için biletleri aldık. Maça gidiyoruz. Yani destek için herkes bir işin ucundan tutuyor ve yardım ediyoruz yani. Tekrar başımız sağ olsun.
Evet, biz de Allah bir daha ülkemize böyle felaketler göstermesin. İşte Göztepe'li taraftarlar yardım maçına çok büyük ilgi gösteriyor. Ve işte Göztepe'liler.
Bağlılıkla geri gelecekler.
Evet, işte Göztepe'li taraftarlar bir yardım maçı depremzede vatandaşlarımız için Göztepe'li taraftarlar 7'den 77'ye bu yardım maçına depremzedelerimize yardımcı olmak için ellerinden geldiği kadar desteklerini sunuyor. İşte 7'den 77'ye Göztepe taraftarı.
Evet, tüm depremzedelere Allah'tan rahmet dileriz ölenlere.
İşte
Enkaz altındakilerde geçmiş olsun. Göztepe her zaman sizinle.
Evet, işte Göztepe'li taraftarlar. Onlar bu duygusal maça geldiler. Depremzedelerimize destek olmak için.
Evet, işte Göztepe'li taraftarlar.
İlk önce deprem olan bölgelerimize başsağlığı diliyorum. Kalanlara rahmetlik oluyor. Bu çok üzüldük. Böyle bir maç hiç istemezdik olmasını. Yapacak bir şey yok. Allah'ın kaderi yazdığı olacak. Bu devamlara inşallah bir daha olmamak dileğiyle.
Evet, işte
Acımız büyük, geçmiş olsun Türkiye.
Göztepe'li taraftarların başsağlığı mesajları.
Dur oğlum, beni niye